Sevgi dünya için çok lüks bir şeymiş gibi gösteriliyor. Yüzyıllarca şeytan bu eğitimi verdi insanlara. Şu an insanlara sevgi dendi mi yani çok uzaklardan bir şeymiş gibi görünüyor. Halbuki yani günlük yemeği gibi normal ihtiyacı olan bir şey. Yani her gün nasıl kahvaltı yapıyor, nasıl yemek yiyor? Onun gibidir sevgi. Her gün günlük normal makul ihtiyacıdır insanın. Sanki çok uzaklarda erişilmesi çok zormuş gibi göstertiyorlar. Halbuki biz sevgiyle zaten iç içe yaşıyoruz. Sevgi bir niyetle ayağımıza gelir hemen. Sevgi kapıda bekler. Sevgi buraya gel dersin hemen gelir. Sevgi hemen insanın içini kaplar. Ruhunda hemen hizmete hazırdır. Allah öyle yaratmıştır. Ama kapıda bırakıyor insanlar. Yani içeriye sokmuyorlar sevgiyi. Onun yerine pislik, kavgacılık, kindarlık, soğukluk, şüphecilik, acımasızlık, münasebetsizlik, densizlik, kabalık, onu kapıda tutuyorlar. Sevgiye gel desen hemen gelir. Çok kolaydır sevgi. Sevgi gelir gelmez hemen kalbe yerleşir, beyne yerleşir. İnsanı sever zaten sevgi. Allah'ı sever. Dolayısıyla insanı sever. Beyine yerleştiğinde beyin ferahlar. Kalbe yerleştiğinde kalp ferahlar. Hemen insanın ufku açılır. Göze yerleşir, göz güzelleşir. Bakması düzgün hale gelir. Dile yerleşir, dil konuşma güzel hale gelir. Ses tellerine yerleşir, ses telleri güzelleşir. İşte cilde yerleşir, cilt güzelleşir sevgili geldiğinde. Yani insanın her şeyi hoş ve ferah hale gelir. Ama öbür türlü kin, nefret, öfke, sevgisizlik, şefkatsizlik, egoistlik, bencillik olduğunda göz kararır, dil kararır, dil ızdıraplı hale gelir, konuşamaz insan. Sevgiyi kabul etmeyenlerin diline dikkat edin, bir türlü konuşamazlar. İki lafı bir araya getiremezler. Düzgün konuşma gücünü kaybeder. Sevgiyi gözüne koymadığı için sevgiyi alamayan göz perişan olur. Yani boş, anlamsız, donuk bakışlarla çırpınır durur. Hiçbir şekilde göze o sevginin nuru gelmez. Kalpte de sürekli bir rahatsızlık olur. Sevgiye göre yaratıldığı için kalp, kalbe sevgi gelmediğinde kalp sürekli bir acı ve sıkıntı içinde olur. Adeta ağrır kalp.
Sevgi gelir gelmez ferahlar. Mesela sevgi bedene geldiğinde bütün beden ferahlar. Hafifleşir insan. Öbür türlü üstüne bir ağırlık çöker. Yani mesela adam 50 kiloysa 100 kilo gibi olur. Adeta yer çekimi onun için değişir. Çok rahatsız olur. Mesela sevgi saça gelir, saç pırıl pırıl olur hemen. Cilde gelir, cildi gergin ve çok güzel hale getirir. Hafızaya gelir, hafıza çok keskinleşir. Hitabete gelir, mükemmel konuşma kabiliyeti gelir. Hikmet ve güzel konuşma. Öbür türlü adam zırvalar. Sevgiyi kapıda bekletmemek lazım. Allah hep kapıda bekletir. Gel denince gelecek şekilde hazırdır. İnsanlar çağırmadığı için sevgi gelmiyor. Ama pisliği, belayı çağırıyorlar. Mesela nefreti çağırıyor, öfkeyi çağırıyor, kıskançlığı çağırıyor. Laf sokmak, kavgacılık, kötü olan her şey yani. Onları çağırıyor, o da hemen vücuda yerleşir. Her geldiği noktayı da karartır, yakar atar yani. Diline yerleşir, dilini batırır, konuşması bozulur. Her şey bozulur insanın.
Etiketimiz 9 numara.
Etiket 9 numara. Tabi sevginin olması için de insanın samimi olması lazım. Samimi olduğumuzda yaratan büyük bir gücü hemen fark ederiz. Samimi olduğumuz, hiç zorlanmadan. Ama samimiyetsizse Allah'ın varlığını inkar için nerede kötü kanal, karanlık kanal varsa ona girmeye çalışır insan. İnkarı arar. Kitaplarda arar, internette arar, orada burada arar. İnkar eden insanları bulmaya çalışır. İnkar edenlere hayranlık duyar. Eskiden inkar eden arkadaşlarını unutamaz. Onlarla mutlu olma kafasında olur. Hep kafasında o inkar edenlerin şirinliğini sağlama mantığı olur. Müslümanları kirli görmeye çalışır. Küfrü berrak görmeye çalışır. Her şeyi kafasında terse çevirmeye başlar. Ama Müslüman Allah'ı samimiyetle gördüğünde, ki yani sıkmazsa kendini, samimi olursa hemen Allah'ı fark eder. Bütün açıklığı, bütün ihtişamını fark eder. Hemen Kur'an'daki akla uyar.
Mesela Kur'an çok sade bir kitap. Ama müthiş bir akıl buram buram oturmuştur Kur'an'ın üstüne. Ama düz bakan, işte şeytanın kıssası var. İşte şunu yapmayın, kafirler cehennemde yanar. Sadece oraya takılıyor. Cehennemde kim yanacak onu anlayamıyor. Halbuki Kur'an anlatıyor. Cehennemde yanacak olanın diyor Allah aklı yok diyor. Şuuru da yok. Canı da yok diyor, ölü diyor. Yani çok açık anlatıyor. Öyle kapalı bir şey değil. Küfür içinde olanın çektiği sıkıntıyı da Allah anlatıyor. Yani kalbinde, bedeninde çektiği rahatsızlığı anlatıyor. İman edenlerde de ferahlığı anlatıyor Allah. Yani sanki iman edince birçok insan öyle bilir. Ya derler işte biz yaşlı olunca 50-60 yaşımıza geldiğimizde Müslümanlığı yaşayalım, şimdi hayatımızı yaşayalım. Ya kardeşim sen eğer İslam'ı yaşamazsan gençken, gençliğin sana cehenneme döner. Gençliğinin tadını alamazsın. Gençliğin sırtına ateş gibi yapışır. Gençliğinin ateş içinde kahrolur yanarsın. Yaşlanıncaya kadar da sürünürsün. Yaşlanınca Müslüman olacağım. Öyle pazarlıkla Müslüman olunmaz. Gençlikte neyi engelliyor diyeyim. Ben mesela şu an Müslümanım ben. Kur'an'a tam uyuyorum. Neyim eksik? Hangi keyfim, hangi zevkim eksik? Ne de aklım kalıyor yani? Yapamadığım ne var? Bana bir söylesinler. Hatta acayiplerine gidiyor ya diyor sen kafir mi oldun? Nasıl bir Müslümanlık bu? Müzik dinliyorsun, eğleniyorsun. Hepsinin helal olduğunu haberi yok adam. Kendine bir din çıkarmış. O din içinde mahvolup yanıp kül olup bitiyor. Her şeyi kendine şeytanın kanalıyla yasak etmiş. Allah'ın yasak ettiğini zannediyor. Halbuki şeytan ona yasaklıyor. Müziği ona şeytan yasaklıyor. Eğlenceyi ona şeytan yasaklıyor. Altını, süsü, güzelliği ona şeytan yasaklıyor. Kadınları çirkin hale getirten şeytandır, Allah değil. Mesela kaşları birbirine girmiş, sakallı bıyıklı böyle yoğurt torbası gibi kadınlar gelişiyor. Onu şeytan yapıyor. Zaten şeytan onları tek tek o hale getiriyor. Baktım insan içi kararıyor. Mümin güzeldir, heybetlidir, cazibelidir. Cazibesi gidiyor. Çekiciliği gidiyor, güzelliği gidiyor, her şey gidiyor. O zannediyor Kur'an'a uyuyor, halbuki şeytana uyuyor. Kur'an'ın hükümlerine uyduğunu zannediyor, halbuki şeytanın bütün hükümlerine uyuyor.
Şeytanın Kur'an diye ortaya çıkarttığı bir din vardır. Bir de Allah'ın yazdığı, Cebrail'in gönderdiği, Cebrail vesilesiyle gelen Kur'an vardır. Bir de şeytanın vesilesiyle gelen bir din vardır. Adam şeytanın vesilesiyle gelen dini İslam dini zannediyor. Ve o dinin bütün kurallarına uyuyor, şeytanın dini. Önce hayvana benzeyeceksin diyor. Bıyıklarını bırak diyor, kadına bıyık bıraktırıyor. <laughs> Kaşların birbirine gitsin, o da ya. Şimdi diyor yoğurt torbası gibi oluyor. Leş gibi kok diyor, o da oluyor. Pis konuş diyor, o da oluyor. İnsanlardan nefret et diyor. Adamları öldür diyor. Birçok ayetin kaldırıldığını, neshedildiğini söyle diyor. Keçi yediğini söyle diyor. Hepsini söyletiyor şeytan. Adam hepsini yapıyor. Sonra da cehennemde bir buluşuyorlar şeytanla. Şeytan diyor ki ben sadece çağırdım arkadaş seni diyor. Yani ben seni mecbur ettim mi diyor. Yo etmedin diyor. Ne, ben seni sadece çağırdım. Niye inandın sen diyor. Ne mecburiyetin vardı inanmaya diyor. Ben çağırdım sen de icabet ettin diyor. Benim etkim çok zayıftı sen kabul etmeyecektin diyor. Ben Allah'tan korkarım, Allah'ı seviyorum ben diyor. Şimdi gelenekçi İslam'ın en büyük hatası bu. Halbuki ahirete gittiklerinde Ya Rabbi diyorlar biz müşriklerden değiliz diyorlar. Yani bir yanlışlık var bunda diyorlar. Biz şirk ehli değiliz diyorlar. Başka fitneler olmadı diyor Allah. Sürekli onu söylüyorlar. Biz müşrik değiliz. Bunda bir yanlışlık var diyorlar. Yani bizim cehenneme gelmememiz gerekiyordu diyorlar. Ya sen ömrün boyunca Kur'an'a karşı mücadele etmişsin uyarılmana rağmen. Kur'an'ı yeterli görmemişsin. Ve şirk ve uydurma olan şeytanın dinine tabi olmuş. Ve Müslümanlar kendince kınamışsın. Yanlış. Hatta diyorlar onlar ya asıl sapkın olanlar nerede göremiyoruz cehennem diyorlar. Yani Kur'an Müslümanlarını onlar cehennemde bekliyorlar. Göremeyince şaşırıyorlar diyor. Nasıl haşa Allah'ın adaleti diyorlar yani. Olacak iş değil. Asıl onların orada burada olması gerekiyor diyorlar. Şirk içinde olduğu için o belaya çarptırıldığını bir türlü kavramak istemiyor. Halbuki dünyada çok iyi biliyor. Çünkü sorulduğunda delilleri anlatıyor. Dilleri de anlatıyor. Yani müşrik olduklarını biliyorlar.